Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi hani e, turbo hakkında bir video çekmek istedim. Açıkçası biraz da böyle hani laflayalım diye. Yine yoldayız. İş için seyahat ediyorum. Böyle seyahat ederken de biraz da muhabbet olsun istedim. Şimdi araçlarımızda turbo var. Çoğunda turbo var. E, bu turbonun bir de hani turbo büyütme, ondan sonra turboya hibrit turbo yapma, yazılım atma gibi bazı şeyler var. Yani uygulamalar yapılıyor. Bunlar ne kadar uygun, ne kadar değil. Ben biraz düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Bu e, yapılan işlemlerin aslında hiçbirine karşı değilim ben. Ama e, uygun şartlarda yapılırsa, yani uygun şartlar nedir? Biraz e, onlardan bahsetmek istiyorum. Yani bir aracımız var, ben turboyu büyüteceğim. Aracım daha da güçlenecek. Yani güçlenebilir ama e, durum bu değil maalesef. Veyahut da e, turbomu hibrit yaptıracağım. Hibrit dediğimiz işte içini büyüttüreceğim turbonun, daha yüksek basınca çıkmasını sağlayacağım falan. E, bu, bu da hani şey değil. E, yazılım atmak da bir nevi aynı yola çıkıyor. Bunların hepsinin amacı aslında e, motorun içindeki yanma verimini arttırmak. Motorun pistonun içinde yanan o şeyi, yakıtın havayla karışım oranını e, düzenleyip veyahut da hava oranını arttırıp yakıtın daha fazla alınmasını sağlayıp oradaki e, alevin yani patlamanın gücünün arttırılması. Asıl amaç o. Bunun sonucunda da motorun torkunun artması hedefleniyor. Şimdi tabii e, turboyu büyütelim veyahut da turbosuz araca direkt turbo ekleyelim falan. Basit düşünceler, direkt mantık. E, fakat hani bizim genelde araçlarımız yaklaşık yirmi beş yıllık falan araç. Bu arada kameram da biraz titriyor, kusura bakmayın. E, aracın önünde takılı. Hem muhabbet ediyorum hem gidiyoruz. Dediğim gibi araçlar yirmi beş yıllık, ortalama yirmi beş yıllık araç. Bunun motoru da tabii bu şekilde. Motorun durumu e, hepimizin farklı farklı durumda. Çok iyi olanları da var. Hani yorgun olanları da var. İşte bu noktada işler biraz değişiyor. Şimdi araçlarımız sıfır olsa, mesela iki buçukluk bir e, T dört düşünelim.
Bunun yüz iki beygirliği var, yüz otuz beygirliği var, yüz elli beygirliği var. Aynı motor aşağı yukarı ama turboydu, yazılımdı vesaire değiştirilerek, e, farklı güçler elde edilmiş. Tabii bu farklı güçler hani araç yeniyken, e, sıkıntı değil. Buradaki mekanik aksam kaldırabiliyor. Ama yorgun bir aracın turbosunu büyüttüğünüz zaman arka tarafta neler olacağını kestirmek çok güç. Yani turboyu büyüttüğünüzde veyahut da hibrit turbo taktığınızda veya yazılımı arttırdığınızda piston içindeki o, e, güç, yani alev büyüyecek. Büyüdüğü için pistona daha fazla kuvvet verilecek. Bunlar nereye etkiliyor direkt olarak? Mesela pistonun kol yatağına, krank yatağına, krankın ana yataklarına, ondan sonra, e, sizin baskı balatanıza direkt fazla tork olarak, kuvvet olarak etkileyecektir. Sizin bu sistemleriniz yeterli miktarda iyi değilse, yani bu gücü kaldıramayacaksa o zaman sıkıntı büyük. Yani siz turbonuzu büyütürsünüz. Normalde bizim turbolarımız K on dört. K on dördün normal şartlardaki tam yük basıncı sıfır nokta dokuz bar olarak geçiyor. Tam kalkışta işte demaraj, e, anındaki bir nokta bir barları falan görüyor. Tekrar sıfır nokta dokuz bara, e, normal rejimde devam ettirebiliyor. Siz atıyorsunuz bir buçuk barlarda turbo kullanıyorsunuz. Gücünüz çıkıyor yüz seksen, e, işte beygire, iki yüz beygire, iki yüz elli beygire. E, o zaman ne oluyor? Sizin bu bahsettiğim yataklar vesaire hepsi zorlanmaya başlıyor. Biraz bunu şuna benzetiyorum. Yani şöyle izah edersem bir örnek vereyim. Mesela benim yirmi beş yıllık bir bisikletim var. Hani ben de yorgun bir adamım. elli yaşındayım. Biniyorum. Yavaş yavaş işte, e, pedal çeviriyorum. beş tane vitesi var diyelim. Zorlanınca vitesi arttırıyorum, düşürüyorum falan. İdare ediyoruz birbirimizi, gidiyoruz sıkıntısız. Ondan sonra ben iniyorum. Bir tane böyle bisiklet sporuyla uğraşan yirmi beş yaşında genç delikanlı, bacakları böyle kaslı birine veriyoruz bisikleti. Hadi koçum gazla bakalım diyoruz. Bu arkadaş da basıyor pedala. Gidecek ya. Ondan sonra ya pedal kopar ya zinciri kopar bunun. Çok fazla da abanmazsa hani gider de yani. Ha, bisikletiniz sağlamsa o zaman da sıkıntı çıkmayacaktır. Hani demek istediğim şu. E, motoru turbo tarafından güçlendirdiğinizde motorunuz hakikaten iyiyse, Pistonudur, supapıdır, işte yatakları vesaire hepsi e, bu gücü kaldıracak durumdaysa sıkıntı çıkmayacaktır. Ama buralarda bir zafiyet varsa hani motorunuz kol da çıkartabilir, krank da kesebilir, ne bileyim balata da sıyırabilir, her şey olabilir. Biraz o noktalara dikkat etmek lazım. Yani insan aracını tanır zaten. Ee, güveniyorsanız aracınıza bu işlemleri yaptırabilirsiniz. Ama benim aracım yorgundur, çok da güvenemiyorum vesaire diyorsanız hiç bu topa girmeyin derim. Yani turbo büyütmek, e, hibrit turbo dediğim turbonun içindeki bu e, pervaneleri, palleri bir büyük çapta değiştiriyorsunuz. Ve aynı gövdede daha yüksek basınç almanızı sağlıyor. Bu da bir nevi turbo değiştirmek, büyütmek gibi bir şey. Veyahut da yazılımı değiştirip yazılımla daha fazla e, hava yakıt karışımı elde edilmesini sağlıyorsunuz. Bu da dediğim gibi aracın motorunun içindeki e, gücü, oradaki patlamayı büyütmek. Asıl amaç o. Ona neden oluyor. O da aracınızı zorlayacaktır sonuç olarak. Aracınız kaldırıyorsa gayet de güzel bir şey çıkabilir ortaya. Ama aracınız kaldırmıyorsa da e, sıkıntılı sonuçlar da doğurabilir. Ben bu şekilde düşünüyorum. Benim aracım doksan sekiz model. yirmi altı yirmi yedi yıl mı oluyor ne? Ya motorum aslında iyi durumda. Ama bana yeterli olduğu için yani bastığımda yüz sekseni yüz doksanı rahat görüyorum ben aracımda. E, turbom da gayet güzel çalışıyor. Yani bu e, şeyleri gördüğüm için değerleri de görüyorum. Gayet de rahat kullanıyorum. Hiç düşünmedim yani turbo büyütmeyi, e, yazılım arttırmayı veyahut da diğer seçenekleri hiç düşünmedim. Gayet memnun kullanıyorum. Benim düşüncem bu yönde. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı da almak isterim açıkçası. Farklı düşünceleriniz varsa bunları da paylaşırsanız memnun olurum. Evet arkadaşlar, böyle düşüncelerimi aktarmak istedim. Herkese kolay gelsin diyorum. İyi günler.